Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde on ikinci sınıfın ilk ünitesi olan kimya ve elektrik ünitesinde redoks tepkimelerinin denkleştirilmesini işleyeceğiz. Redoks tepkimelerinin denkleştirilmesinde arkadaşlar kurallarla başlayalım. Denkleştirmek için ilk yapacağımız şey değerlik değiştiren elementler tespit edilir. Bunun için şöyle yapacağız arkadaşlar. Bizim bir A grubu, iki A grubu ve üç A grubu elementleri sabit değerlik alır. Artı bir, artı iki, artı üç. Bunlarda değerlik değişikliği beklemeyeceğiz. Değerliği değiştiren elementler ametaller veya B grubu elementleri olacak. Bunlar bizim değerlik değiştiren elementlerimiz. Fakat bunun yanında tepkimenin herhangi bir yerinde, ister girenlerde ister ürünlerde element varsa, yani bileşik içeriğine dahil olmayan bir atom varsa kesin değerlik değiştirmiştir. Kesin değerlik değiştirir. Bu kez elementi alacağız. Onun haricinde arkadaşlar hidrojen ve oksijen, bunlar artı bir ve eksi iki değerliğini alacak. Büyük çoğunlukta veya genelde diyelim. İstisnaları var. Ama hidrojene artı bir, oksijene eksi iki yük verdiğinizde diğer elementler sizin bir tepkimede genelde değerlik değiştiren elementler olacak. İşte değerlik değiştirmesi sırasında da indirgenme, yükseltgenme yorum yapacaksınız. Bizim yükseltgenme basamağını bulma işlemlerimiz vardı. Örneğin diyorduk ki biz sülfat iyonu, sülfat iyonu eksi iki yüklü. Buradaki kükürt elementinin yükseltgenme basamağını hatırlayın. Kükürtle oksijenin yükseltgenme basamakları toplamı eksi iki idi. Ne yapıyoruz? Oksijene eksi iki verdik. Eksi ikiye eşitleyeceğiz. Yani kükürt artı dört tane oksijen eksi sekiz eşittir eksi iki olacak. Demek ki buradan da kükürdün yükseltgenme basamağı artı altıdır. Yani arkadaşlar bu işlemi yapabilmemiz lazım. Değerlik değiştiren elementleri tespit edemezsek tepkime denkleştirmemiz baştan, baştan bitmiş sayılır. Veya biz bir başka maddenin yükseltgenme basamağını, değerliğini bulalım. Üzerinde bir şey yoksa arkadaşlar yükler toplamı sıfır demektir. Yani Hidrojenin değerlikleri artı bir, oksijeninki eksi iki, kükürdünküne bakıyoruz. iki tane hidrojen artı iki, bir tane kükürt, dört tane oksijen eksi sekiz, yükler toplamı sıfırmış arkadaşlar. Yine kükürdün yükseltgenme basamağı ne çıktı? Artı altı çıktı. İşte bu yükseltgenme basamağı hesabıyla biz değerlik değiştiren elementleri tespit etmiş oluruz. Ve bunun için hemen ne yapıyormuşuz? Element varsa bu kesin değerlik değiştirmiştir girenlerde veya ürünlerde diyoruz. Onu alıyoruz. İkincisi, hidrojene artı bir, oksijene eksi iki veriyormuşuz. Ama genelde istisna olduğu durumlar var. Onun haricindeki diğer elementlerin yükseltgenme basamaklarına bakıyoruz. Sonra değerlikleri bulduk. Değerlik değiştiren elementleri bulduk. Aldıkları verdikleri elektron sayılarını uygun katsayılarla eşitliyoruz. Bu katsayıları yerine yazıyoruz. Diğer atomların denkliğine bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada yazdığımız şeyleri sizlerle örneklerde inceleyelim. Demiş ki bize bu tepkimenin en küçük tam sayılarla denkleştirdiğinizde en küçük tam sayılarla denkleştirin demiş bize. İlk yapacağımız şey bunların yüklerini bulmak. Hani az önce demiştik element varsa kesin değerlik değiştirir. O zaman bir kez kükürt değerlik değiştirenlerin arasında. Hemen baktık ona. Elementlerin atom hallerinde yükleri sıfırdır. Demek ki bir de burada kükürt var. Onun değerliğini bulacağız. Yükünü bulacağız. Sonra dedik ki hidrojenle oksijen genelde değerlik değiştirmez. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki verin. Azotun yükünü bulun. Yine oksijenin değerliğini verdiğimizde azotun yükünü bulacağız. Yani hidrojenle oksijenleri çıkardığınızda neredeyse geriye kalanlardır. Şimdi yüklerini bulma işine bakalım. Ne yapıyorduk? Örneğin H iki S üzerinde bir şey olmadığı için bunun yükler toplamı ne olmalıdır? Sıfır olmalıdır. Burada hidrojene artı bir verin arkadaşlar. Kükürt eksi iki çıkar. Onu yerine yazalım. Kükürdün yüküne eksi iki dedik. Geldik H N O üç nitrik asitin yükler toplamı sıfır olacak. Hidrojene artı bir, oksijene eksi iki verin. üç tanesi eksi altı yaptı. Toplamı sıfır olması için azotun değerliği de kaç çıktı? Artı beş. Geldik azot monoksite. Azot monoksit yine aynı şekilde yüksüz. Oksijene eksi iki dediğimizde azotta artı iki yük çıkar. Buna göre kükürtler yükseltgenmiş, azotlar da indirgenmiş oldu. Aşağıya denklemi alalım. Sadece değerlik değiştirenleri alıyorum arkadaşlar. Kükürt eksi ikiden kükürt sıfıra iki elektron vererek yükseltgenmiş. Bu yükseltgendi.
Aynı şekilde azot artı beş, azot artı ikiye matematiksel olarak değerliği azaldı. Kaç tane? üç tane elektron alarak. Bu da indirgendi. Sonra bize ne diyordu? Alınan verilen elektron sayılarını uygun katsayılarla eşitleyin. Yukarıyı üç, aşağıyı iki ile çarptık. Elektron sayıları gitti. Şimdi bu katsayıları atomların önüne yazıyoruz. Kükürt eksi ikinin katsayısı kaç? üç. Kükürdün katsayısı üç. Artı beşin, azot artı beşin katsayısı iki ve azot artı ikinin katsayısı iki. Her birisinin katsayısını yazdık. En son kim kaldı arkadaşlar? Su kaldı. Şimdi hidrojenleri sayıp suyun katsayısını eşitliyoruz. altı tane hidrojenimiz burada var. iki tane de burada var. sekiz. O zaman suyun katsayısı kaç olacakmış? dört olacakmış. Bize en küçük katsayılarla, tam sayılarla dediği için bunlar en küçük tam sayı mı? Onu kontrol ettik. En küçük tam sayı şeklinde tepkimeyi denkleştirmiş olduk. Şimdi bir başka örneğe geçelim. Bu örneğe baktığımızda arkadaşlar yine en küçük tam sayılarla eşitleyin demiş bize. Kimler değerlik değiştirmiştir? Hemen işaretleyelim. Hemen elde bir, cepte olan ne element var. Elementler kesin değerlik değiştirmiştir. Brom burada bir element, bileşik halinde değil, yükü sıfırdır. Demek ki diğer tarafta bromu da bulmamız gerekir. Sonra ne diyorduk? Hidrojenle oksijeni salla. Yani geriye kalan arsenikler oldu. Bunlar değerlik değiştirmiştir. Şimdi sırasıyla onların yüklerini bulalım arkadaşlar. Birincisi neydi? Hemen sağ tarafa yazalım. Birincisindeki arseniği bulacağız. Sonra ürünlerdeki arseniği bulacağız ve hidrojen bromürdeki bromürü bulacağız. Baktık arkadaşlar. Üzerinde bir şey yok. sıfır. Oksijene eksi iki dediniz. Eksi altı. sıfır olması için arseniğin değerliği artı üçmüş. Buna artı üç dedik. Aşağıdakine baktık. Toplamı sıfır. Hidrojene artı bir, oksijene eksi iki dediniz. Eksi sekiz etti. Artı üç daha. Demek ki buradaki arseniğin katsayısı değerliği de kaç? Artı beş. Ve yine aynı şekilde hidrojen artı bir toplamı sıfır edecek bunların. Bromda yük olarak neymiş? Eksi bir. Şimdi bunları aşağıya alalım.
Arsenik artı üçten artı beşe yükseltgenmiş ama değerlik değiştirenin atom sayısıyla beraber alıyoruz. Burada iki taneymiş. Sonra arsenik artı beş oldu. Hemen ilk işimiz atom sayısını eşitlemek. iki. Arsenik artı üçten artı beşe yükseltgendi. iki elektron verdi ama iki arsenik olduğu için toplamda dört elektron vermiştir. Böylece yükseltgenmiştir deriz. Artı üçten artı beşe iki ama iki arsenik olduğu için dört. Aynı şekilde broma bakalım. Brom sıfırdan atom sayısına dikkat ettik. Değerlik değiştirenin iki tane var. Diğer tarafta brom eksi bir oldu. Hemen önce atom sayısını eşitledik. iki brom. Sıfırdan eksi bire bir elektron aldı ama iki brom olduğu için iki elektron aldı diyeceğiz. Sonra alınan verilen elektron sayılarını uygun katsayılarla eşitledik. Yukarıyı bir, aşağıyı iki ile çarptık. Şimdi katsayıları yerine yazıyoruz arkadaşlar. Arsenik artı üçün katsayısı birmiş. Artı beşinin katsayısı atom sayısını eşitlediğimizde karşımıza çıktı o. ikiymiş. Bromun katsayısı iki ve brom eksi bir iyonunun katsayısı dörtmüş. Bu atomların denkliğini yazdıktan sonra geldik sudaki hidrojen denkleştirilmesine. Baktık altı tane hidrojen burada var. dört tane de burada on etti. Suyun da katsayısı beşmiş. En küçük tam sayımı onu kontrol ettik. En küçük tam sayı evet bir var. O zaman denklemimiz böyle denkleşmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bu örneğin özelliği neydi? Onu işaretleyelim hemen. Değerlik değiştirenlerin atom sayılarına dikkat ediyoruz. Atom sayılarıyla beraber alıyoruz. Atom sayılarını da işin içine kattığımızda verdikleri veya aldıkları elektron sayıları değişmiş oluyor. Bu örnekteki özelliğimiz buydu. Şimdi geldik bir başka örneğe. Yine bu tepkimede en küçük tam sayılarla denkleştirin demiş bize. Hemen ne yapıyorduk arkadaşlar? Değerlik değiştiren elementler tespit edilir diyorduk ve hemen elimizde hazır kim var? Atom, yani bileşik yapmamış bir element var. Onun yükü sıfırdır. Demek ki bakırlar değerlik değiştirecek, bu bir. İkincisi, hidrojenle oksijeni salla diyorduk. Artı bir eksi iki ver. Kükürtler değiştirecek. Şimdi buradaki kükürt Karşı tarafta iki yere dağılmış. Baktık arkadaşlar. Girenler tarafındaki S O dört, bunu biliyorsunuz siz, sülfat iyonu diğer tarafa aynen geçmişse o değerlik değiştirmemiştir. Girenlerdeki sülfat, ürünlerde de sülfat şeklinde yapı değişmemiş. Demek ki burada bir değerlik değişmesi yoktur. Bu örneğin özelliği de buydu. Ama bizim buradaki kükürt diğer tarafta kükürt dioksit olarak geçmiş ve orada değerlik değişmiştir. Şimdi bunların değerliklerini buluyoruz. Baktık arkadaşlar. Sülfürik asit. Üzerinde bir şey yok. sıfır dediniz. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki dediniz. dört tane oksijen eksi sekiz yaptı. iki hidrojen ve kükürdün değerliği kaçmış? Artı altıymış. Bakıra baktık. Diğer tarafta sülfat iyonu biliyorsunuz arkadaşlar eksi iki yüklüdür. Demek ki buradaki bakır artı iki yüklü olmalıdır. Değerlik değiştirenimiz bakır. Diğer tarafta kükürde baktık. Kükürt dioksit. Yükler toplamı sıfırmış. Oksijene eksi iki verdiğinizde dört tanesi eksi dört sıfır olması için buradaki kükürdün değerliği artı dört olmalıdır. Şimdi değerlik değiştirenlerimize baktık. Bakır sıfırdan bakır artı ikiye iki elektron vererek yükseltgenmiştir. Aynı şekilde kükürt artı altı diğer tarafta kükürt artı dört olarak iki elektron alarak indirgenmiştir. Şimdi elektron sayılarını eşitliyoruz. Alınan verilen elektron sayıları aynı. Demek ki katsayılarımız bir birmiş. Şimdi yerine yazalım arkadaşlar. Bakırın katsayısı bir. Yerine yazdık. Kükürt artı altının katsayısı bir. Kükürt artı dördün katsayısı bir. Şimdi şu girenlerdeki kükürt artı altıyı pas geçtik. Neden? Çünkü kükürt bir karşı tarafa hem değerlik değiştirerek geçmiş hem de değerlik değiştirmeden geçmiş. Buranın katsayısını sonra yazacağız. Kükürt artı dördün katsayısı kaç oldu o zaman? bir oldu. Buna göre baktığımızda arkadaşlar. Buna göre baktığımızda ürünlerde kükürt bir, iki toplam. O zaman buradaki kükürt miktarı ne olacakmış? iki olacakmış. Hidrojenleri saydık şimdi. dört hidrojen var. Burada da dört hidrojen olması için suyun katsayısı iki olmalıdır. Bu örnekteki özellik neydi? Bir element karşı tarafa değerlik değiştirmeden ve değerlik değiştirerek iki farklı şekilde geçmiş. Biz değerlik değiştireni dikkate aldık. Değerlik değiştirmeyenin daha sonra katsayıya ilave ettik. Bu örneğin özelliği de buydu.